Hi vlog, welcome to my guys. Shut down.
Birleştiremeyiz.
Birleştirirsin.
Hayır, birleştiremeyiz.
Kavga ediyoruz, kapat.
Many months later.
Biz vapura bindik. Bunlar da arkadaşlarım.
Dört tane çakal bir araya gelmiş. Bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyor.
Biz ne zaman ineceğiz? Şimdi. E gidelim o zaman.
Sıkıntı kardeşim ya.
Tamam. İnşallah, inşallah Valorant'a giremezler. Allah'ım dualarımı duy. Tamam.
Shit, marka kalite, mentalite git üstüne git. Vakit nakit nakit piramite. Bon up.
Ayşe camiye gidelim mi? Kanka bir cami mi yapsak? Görüyor musunuz?
Bunlar gavur.
Kafir. Neydi lan?
Kafir oluyor.
Kafir oldular. Kafirmiş.
Tamam. Hatta ekole ya.
Anlaşmamız.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Ya gelir misin lütfen?
Soru cevap.
Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri son derece değerli.
Kastamonu değil.
Sen dediler seni ekole yazacağız falan. Ben isim ben yapmadım.
12 o'clock midnight.
Ben okuyacağım. Keşke kralı deseydim.
Bizi okusaydın biz seni okuturduk. Bak sen babana diyeceksin ki baba ben şu an iş kurmak istiyorum. Bana acil 1.800.000 ver. Tamam mı? Sen bizi alacaksın.
Tamam.
Ekole yazdıracaksın.
Orospu muyuz bizi alacaksın?
Ay, bir çocuk kayıp olmuş. Biz hala yürüyoruz. Şey yapmak isterseniz. Merak edersiniz yani. Aleyna araya sıvışmaya çalıştı. Ama sıvışamadı. Evet hala aynı. Biz hala yürüyoruz.
Ama istiyor işte. Eve gel.
Şimdi bakın. Gidiyoruz öyle. Hadi bak. Biz hala yürüyoruz.
Kapalı.
Oğlum köfteci al işte.
Doğru.
Kapalı. Ha buldum yani, anladın mı?
Kanka kapı.
Kapalı kanka.
Oğlum kanka dürüm balık ne kadar uzak olur?
Ha gel kanka.
Nereye geldik bakalım?
Kapalıymış. Kesiyoruz.
Say hi to my friends out here.
Açın. Hi.
Bence ne yapalım biliyor musun? Sokak lezzetleri tarzında yapalım. Dedim ya, her dakika bir yerden bir bok yiyelim.
Tamam, ileride bir ciğerci var. Oradan istiyorsanız.
Para dayanır mı?
Dayanır, burası şey ucuz.
Yarrak ucuz. İleride bir tane dürümcü var. Orada istiyorsanız bir ciğer.
Ne dürümü? Ciğer dürüm. Ya hadi gidelim. Ben sevmiyorum.
Ciğer dürüm.
Ben de ciğer severim.
Tamam abi zaten moralim bozuk, üstüme gelme. Tamam birader, bir şey demedim.
Islak hamburger de olur.
Islak hamburger çok güzel.
Allah için çok
Ya tamam, ben mi yürümüyorum? Evet, şeyci bulduk.
Açlıktan ölüyorum. Az kaldı hepsinin kafasını gözünü vuracağım.
Kebap dürüm şey dürümcü bulduk. Oraya gidiyoruz. Bulamadık.
3 hours later.
Yemek vermiyor mu? <laughs> Ben de yemek nerede? Where are you yemek? Where are you yemek mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6. O sayıları da biliyorum yani.
Where are my food? Yes. Kaba.
Yemekler geldi.
Oo. Ben aç kaldım.
Teşekkürler. Benimki de geldi. Çok mutlu oldum.
5 minutes later.
Hepimizinki bitti.
Ayşenaz yiyorum, bitti hafta.
İlk defa böyle bir ayran duydum.
Sana iltimas bitmez ben. <laughs> Şey alıyor.
Aleyna bıçak alıyor. Kat.
<laughs> Deprem düdüğü var.
Normal düdük.
<laughs>
Deprem olmadan kullanamıyor mu bunu?
Deprem sarsılınca şey oluyor.
Ananı sikeyim.
Ne o?
Deniz alsam mı?
Mustafa.
İstiyor.
Alsana. Kim?
Gidiyorlar gidiyorlar. Ya kaybolacağız hadi.
<laughs> Biz gidiyoruz.
Keşke isim yazdırsaydım Aleyna.
Ay ben de elimde böyle yukarı tutunca utanıyorum. Neyse. Ay önümüzde insanlar var. Ben çekemem. Kes lan.
Arkadaşlar İstanbul. Neredeler?
<laughs> Havadan değil. Biz hala yürüyoruz. Ama yemeğimizi yedik.
Sabiha'yı arıyorum.
<laughs>
Sabiha Gökçen'i arıyorum.
Sabiha ben gitmiyorum ki.
Atatürk'ü arıyorum ama.
Aramazsan adam değilsin. Arama.
Kavga ediyoruz kapat.
Biz şimdi meydana çıktık. Bakın bu ne camiydi Burak?
Yeni cami.
Camiye gidelim.
Milli cami mi?
Yeni.
Yeni cami mi? Biz yürüyoruz. Aleyna beni öptü. Aa, Galata Kulesi bakın.
Benim kolum yetmiyor ya.
Biz nereye gidiyoruz? Ver bana. Biz nereye gidiyoruz?
Galata Kulesi.
Oraya mı?
Hı. Şimdi köprüden geçeceğiz.
Köprüden geçecekmişiz. Camiyle sizi çekeceğim.
Dur bekle, önüne geçeyim. Ver arkada dur.
Dur. Tamam.
Parasız kalbim bir tek.
Şimdi
WhatsApp Business.
Ne? Ay Allah'ım ya.
Vlogda söylemem.
Ayşe dur. Şu an burada dedikodu falan hiçbir şey yapma. Kamera açık.
Niye amına koyayım?
Kamera açık. Evet. Şey, kombininiz ne kadar?
Evet. Hadi kombin çek.
Dur. Kombininiz ne kadar?
Bunu hatırlamıyorum.
Söyle kombin çek.
Bu Bershka 2,5 falandır. Pantolon Jack Jones. O da 4 falandır galiba.
Ayakkabı.
Ayakkabı Bershka 2,5. De ben.
Topla bakayım.
Sen sıfır.
Eksi.
Eksi.
Toplam yapayım mı?
Topla kaç dedi?
Söyledim, dinlemedim ki.
2,5 dedi. Pantolona kaç dedin?
4.
4.
4, 5, 6, 6,5.
6,5.
2,5 da ayakkabı 11. 11. Mustafa'yı satalım.
11 mi?
Hayır. Kaç? 12.
9.
2.
9 amına koyayım, mal mısın sen ya?
9. Tamam. 9.000 lira için Mustafa'yı satıyoruz.
6,5 2,5 toplayamadım.
Kanka işte çorap, boxer, mont falan topla. 11 yapar, doğru söyledim.
11. Toplam hiçbiri.
Yani biraz daha üstü.
Kanka ne hangi
Tam telefonu da say. Oğlum 100 binlik oldu şu an.
Kanka bu zaten hepsini kaçak aldı. Sen kaçak bir insansın.
Tamam.
Ulan ya. Geri zekalı yapamadı da onu. Kim yaptıysa artık.
Mustafa boş ver. Kürkün hazır. Neydi, ne deniyordu ona?
Kürkün hazır, Kürdünü de biz bulacağız.
Hiç mutlu olmadı.
Ay inşallah, ay inşallah dedim.
Kürtleri sevmiyor musun? Ay mı?
Ne bakın? Yamuk fönlü ne bakın? Tina Turner gibi saçını kestirmiş.
<laughs> Adamı çektim, çok kötü bak.
Bu ne, bu ne?
Ama çok önümden yürüyorsun.
Al götür, al götür, Allah için al götür.
<laughs> Çok önümden yürüyorsun. Bakın doğal güzellik.
Dendi mi?
<laughs> Siktir git.
Oğlum ne güzel duruyorsunuz. Durun bakayım öyle bir. Bana dönün. Dur fotoğrafını çekeyim.
Garsona benziyor.
<laughs> Vale vale. Çakal ve Eba mıyız peki biz? Bu blok 3, bu <laughs> level C5.
Ben?
Poizi.
Poizi. Aa, harbiden o muydu?
Gövde piyaz. Aa bakın ne güzel duruyor buralar.
Sayın yolcularımız, İskele'de bulunan teknemiz Boğaz turu yapmaktadır.
Cami çok güzel çıkıyor ya.
Çok şükür. Sonra Bağcılar mı? Bir Bağcılar yapmamız yok mu?
Fikirtepe yapalım ya.
Evet, Fatih Sinanlı.
Hayır hayır.
Babası orada mı?
Babası şu an nerede <laughs> o da bilmiyor bence.
Helal lan sana.
Helalin şeyine eri lan sana.
Eri lan sana.
Biz hala yürüyoruz.
Ne yapıyorsun?
Yürüyen şeyler ne deniyordu?
Arabayı kastırıyorlar.
Sahabe gibi yürüyoruz. Hamdi restoran var şurada, gözükmüyor. Biraz Aleyna'yı çekeyim.
Ama yan çek.
Ha pardon.
Kanka biliyorum.
Ama yan çekince gökyüzü gitti. Ha geldi.
Onu hani netlemen lazım ya.
Tamam hallettim.
Sana da ben öğretmeyeyim onu.
Hallettim.
Yani bu yaşına kadar gelmiş.
Yapsana. Yapsana.
Neyi?
Hallettim.
Hallet, hayır yapmayacağım.
<laughs> Ya Botan ne olur bir ara yapalım. No.
Sana 20 lira versem ben gayim diye bağırır mısın?
Hadi böyle.
25'te anlaşalım. 22,5, 25, 20, 25. Tamam.
Ben giyim. Evet giyim.
Merhaba.
Ben giyim.
Helal olsun yaptın.
Derken de o çocuklar. Vuramadım zaten, sus. Ankara. Ankara pavyonu. <laughs> Mustafa sana bir laf geldi burada. Ne düşünüyorsun?
Onlar konuşur, baba yapar.
<laughs> Ne alaka?
Bu videonun başlığı ne peki?
Arkamdan konuşuyoruz.
İstanbul Vlog.
Ayşenaz İstanbul'da. Botan tuvalete girdi.
Abi vlogda Botan dışında herkes var. Birazcık duvar yazılarını okuyalım. Çık. Çık.
Botan şişeyim ben.
Çık.
Grafiti mi?
Uzi. Anne. Burada 80 mi? Ceylin. Nehirden denize özgür Filistin. Muda havle köpeği. Sagopa Kajmer. Sansar Salvo.
Sizi benden koruyabilecek bir istihbarat teşkilatı çalışanı yok.
Gel çıkar. İdolün. Ün idolü.
Aleyna gel. Tut.
Yazacağım.
Ne yazayım?
Ne yaz? Didim tayfa.
Ne yazayım?
Ne yaz? Didim tayfa. Dilimi kaybet.
Dedim. Başka bir şey var mı? Tamam ya, bu kadar yeter.
Bak bunu böyle iş.
Şiki şiki baba.
Şiki baba.
Aynı aynı ya
Aynı aynı yaba. Bir şey göstereceğiz. Beni dinleyin. Buradan yürüyün. Abi onu söylerken bir tane adam geldi böyle yaptı. Şiki şiki baba yaptı. Sonra devam etti, biz kaçtık. Karşıya geçtik.
Bingöl. Bingöl Spor. Muş Spor yok mu?
Adamı çekip
Muş Spor. Bingöl.
önüne bak, önüne.
Bakıyorum merdiven.
O ben değildim. <laughs>
Çocuğu. Hayır, Volkan Tekel sizin değil mi?
Zekalı ya. Bundan eve giderken Volkan Teker var. Burası babamın dedim. Ha, sen ona inandın mı?
Şaka mıydı? Çok inandırıcı söylemiştim orası.
Harbi salaksın Mustafa.
Cinlerimiz suçu, arkana bakma. Dobi dobi.
Aynen yok ama.
Ayna var bende.
Arka gözüm açık benim. Sen üçüncü göz.
Arka göz.
Arka göz.
O üçüncü gözü arka göz yaptı.
<laughs> Üçüncü göz arkada olmuyor. Burada oluyor.
Bilmiyor konuşuyor, bilmiyor.
Burada oluyor ama.
Dördüncü göz orası çocuğu.
Bence götünden öldürüyorsun.
Video açık şu an.
Bir durun ama Burak kılıfıyla çekmemiz lazım çünkü.
Çek buraya kapıyı.
Ben videodayım, sen bunların fotoğrafını çek. Niye orada?
O bizim temsilimiz. Hadi gidelim.
Orada bak.
Yok ya. Şey gibi düşün. Survivor konsey şeyi.
Tamam. Lan.
Öldü
Koluma çarptı.
Mustafa sana bir yerden tanıdık geldi mi?
Hatırladın mı? Hatırladım.
Oo çok iyiymiş ama.
O zaman orada bir kahve içelim.
Ya. Dur güzel bir
Neyi çekiyorsun bacım sen?
<laughs> Bacım. Abi kim? Zeki Müren.
Evet.
İyilik perileri.
Seviyorum Kaan.
Tamam. Cennete gideceksin.
Yanlışlıkla önüne düştü.
Cennetliksin, cennetlik.
Eyvallah.
Bir de şurada git namaz kıl camide.
He?
Bana niye attırdın?
İnmeyeyim diye. Bir elim verdim, diğerleri gözüm öğrenmez.
Ne? Galata Kulesi'ne geldik.
Galata Kulesi'ne geldik.
<laughs> Tam çıkın arkaya.
Tamam uyuma sakın.
Tamam.
Niye öyle bekliyorlar mesela?
Fotoğraf çektim.
O ne lan?
Dünyada
Kanka mumu parayla satıyorlar bunu. Dokunma. Var mı? Ne?
Kuşlar içsin diye.
Nasıl bir şey yok
Kuşlar içsin diye. Zemzem falandır belki.
Hadi ya.
Mum alacağım elime. Farkını bir sorsanıza. Alma hemen, alma.
Kanka bu cennette yer satıyorlar da onu Allah.
Kanka sus, ne diyorsun?
Kanka ben yapmıyorum, tarih söylüyorum ben.
Allah onlar yakmasa da olur.
nakit yok.
Ne?
Ben de nakit verdi, onu aldım.
Senin baban vermedi mi 60 lira?
60 lira verdi, iki tane aldım işte.
Nakit yok. 10 lira var.
10 lira, yarım 10 lira var.
Yarım on.
Al 100 var bende.
Varsa niye uğraştırıyorsun?
Sizi
15 var.
Tamam alın.
Al.
Al. Al.
3 tane.
Bir şey diyeceğim. O 100 lira. Bunlar niye
O ne?
Sen sor diye. Al Mustafa 10 lira. Hadi mumu yakmaya gidelim.
Daha ucuz yok.
Masalı. Kendileri 10 gün uyumuyorlar.
Papaz olabilir mi?
Kanka büyük ihtimalle.
Allah'ın izniyle mumumuzu yakacağız. Tövbe yarabbim.
Salak. Bunu biz kendi çakmağımızla mı yakıyoruz?
Kanka çakmak.
Kendi çakmağımızla mı yakıyoruz?
Hayır, oradan çıkıyor.
Niye oradan?
Ama başkasının dileği o.
Biliyorum ben çakmakla yaktım.
O başkasının dileği kanka. Ben niye kendi dileğimle yaktım?
Ama ben kendi çakmamla çakacağım.
Burak çakmak versene.
Ben de kendi çakmamla çaktım.
Bize çakmak var ya.
Getirmedim.
Yemin etsene.
Vallahi.
Benim arabada kaldı.
Ne dileyeceğiz? Yeni yıldan yaradan sağlık.
Manita.
Sadece.
Sadece.
Ekol.
Ekol ve manita. Ekolden manita.
Kanka biz üçümüz ekolden manita diledik.
Aynı anda mı söyledik? Ekolden manita.
Mustafa çekiyorsun değil mi?
Ayşe seninki kabul olmuyor.
Benimki söndü.
Lira çöp oldu ama.
Evet. Ver şimdi bana. Bana ver bana.
Ver. Bana ver. Bana ver.
Biz direkt şey seçtik yiyeceğiz bu arada. Ekolden manita.
Ekol kavga part 2 katat.
Bak şimdi biz bu anlaşma yaparken sana dedik ki 6 kişi biz, 3 biz, 3 kız arkadaşlarımız. Ekole bizi yazdıracak.
Arkadaşlarımız. <laughs> Evet.
1.800 bize vereceksin dedik.
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım, 75.
Paranın yüzde kaçını verelim? Nerelisin sen?
Ankara. 6
İstemem.
6, 24.
Ben kendi memletimi isterim.
Yüzde kaç?
49.
Tamam yüzde 49.
50 yap onu.
Hayır 49.
50.
Tamam bir benden olsun. Tamam %50'si senin.
Tamam, ayrıca kızları sömürüp de vereceksiniz.
Tamam bak sana diyorum ki zaten 9 kişi miyiz oğlum? 6 kişi zamana koyayım. 6 kişiden %50 para alacaksın sen.
3 kişi daha buldular.
Bir sene sonra. Bak 1 milyon 800 veriyorsun.
Ama bir sene beklemek çok yorucu.
<laughs> Sen o yüzden mi geldin? Gerizekalı.
Öldürme. Bıçağım nerede?
Hayır hayır. Yani anlaşmayı bozamazsın.
Hayır. Hayır ben onu anlaşma için değil Mustafa'yı bıçaklayacağım.
Ha tamam o zaman.
Snap'ten mi vlog çekiyorsun?
Biçim ölürüm ben Allah için, şeytan bana düşmandır. Hafızlık yaptığım için.
Hadi Ayşenaz.
Babacım vermeyeceğim.
Selam verdi.
Mustafa sana el sallıyor.
Bana tanıyoruz babacım.
Dondurma alalım bari ya. Bir tatlı ya.
Harbi tatlı ya.
Burası Galatasaray Lisesi. Bu da Beşiktaş Siktirsi.
Lise mi? Ananı sikeyim. İspanya bayrağı sandım.
Kanka baksana kapıya.
Yara gibi yer ya.
Kanka. Vapura geldik. Vapura geldik. Kadıköy'e gidiyoruz. Başka bu kadar.
Tamam.
Köprüyü çek.
Kız Kulesi kayboldu. Ha.
Biz vapura bindik.
Tamam.
Oğlum çok ani hareketler yapma.
Mustafa 18 oluyor.
2 gün sonra 18 oluyor.
Allah kahretsin, ben yine 17 kalıyorum.
Burak hala 17.
Boş yapma ya bence. Boş yapma yani. Şimdi
Hastane mi? Böyle güzel hastane nerede ama?
Bizim devlet hastanesi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Samimi olarak söylüyorum. Senin böyle bir şeyler bildiğini ama söyleyemediğini düşünüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat.
Ayşe 19 oldu.
17 işte önemli olan.
Ayşe
Ben yaşlandım artık.
Ayşe'nin saçı beyazladı.
Var burada beyazlı. Bak burada.
Ne bileyim abi. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel.
Gel.
Ayşe Naz ölüyor.
İstanbul. Aleyna yapma. Bir şey olmaz.
Düşersen olacak.
Yapacak bir şey yok. Ben balo planını bunları iptal ettiremedim. Ayşe bence ne yapıyor? Kendisi
Kanka ya amına koyayım öleyim sonra ki. Bunlar yine baloya gidiyor.
Sor. Peki ben ölsem gider misin?
Samet ne yapıyorsun Samet? Samet. Samet bayılacağım. Vallahi bayılacağım. Eğer
Ayşe Naz saçını.
Ne olmaz. Hayır hayır yap.
Manifest söyle.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini.
Tinder snap mi dedi?
Aşkım gülme bir gülme bir dur.
Başka bir şey
Susun. Dansını da yap.
Güzellerin çağırayım.
Hadi.
Evet, bugün Manifest'ten Zoktay'layız. Zoktay Kaynarca. Hiç sevmem.
Süheyda'sın o zaman.
Yok Mina.
Süheyda
Mina.
Mina değil lan.
Sen şu.
Esin.
Allah kahretsin, ben onların hiçbirinin sesini almadım ya.
Esin, Esin, Esin ne?
Hadi şarkı söyle.
Madem dünyaya dargının mamı.
Hayat yolunda sarhoştur. Mamudo kurban niye doğdun? Adana köprü.
Başım Adana köprü.
Başım Adana köprü.
Bozma.
Bunu bilmiyorum devamını.
Bilir misin?
Vallahi onu bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyor? Sen biliyorsun.
Yokuştur, yolu yokuştur.
Aa şeyi söylesin. Şey Sivas'ın yollarını.
Sivas'ın yollarına.
Bardo onu açtı.
Yayım dağlarına.
Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Binali Yıldırım. Ya.
Buna sor.
Kanka nerede Kojun Corner'a gidelim?
Buna sor.
Nerede var? Burada dışında.
Sor.
Buradan sevdiğinize ne söylemek istersiniz?
Ne zaman imkansızı seversen işte o zaman kaybedersin.
Dur oğlum ben bir
Kavga.
Gel be şöyle.
Vol. Kaç? 3. 3. 2 mi lan? 2'yi biz daha demin çektik. 3 o zaman. 3. Ekol dışı.
Mustafa oturuyor. Kafa yemin ediyorum seni öldürürüm.
Mutlu aile tablosu, mutlu aile tablosu hadi. Hadi hadi mutlu aile tablosu.
Çünkü bizim arkadaşlığımızda huzur var.
Ne huzur var amına koyayım?
Bir huzur. Pişirdim erkekleri tencerede.
Mustafa sen de bir akım yapacağız. Tam böyle dur, tamam mı? Böyle dur. <laughs> Orada ne yapıyorduk?
Ne?
Şişe var ya. Dur neydi? He bak.
Videodayız.
Hayır, dur.
Videoyu bozma.
Geldi.
Hayır dur. Burada dur.
Kes.
Ama geldi.
Böyle dur, tamam mı?
Tamam.
Ayağını kaldır.
Hayır ya Botan şey Mustafa.
Sonra Hayır yan döneceksin.
Hayır. Hayır. Yapamam.
Yap, yap hadi, hadi.
Sen yap, ben sana yap.
Hayır öyle dur, tamam
Ya geldi çocuk, trafik akıyor. Hep birlikte uyurken nasıl yapacağım? Uyuyorum.
Kapat.
Kapat.
Ben neredeyim amına koyayım?
Bitti. Diye bağırıyor flor var.
Birlikte söyleyin bari biraz da botan olsun vlogda.
Söyleyin.
Bitti.
Bitti.
Hayır abi aynı anda.
Bitti.
Bitti bitti abi bitti.
Bekle. 3, 2, 1.
Hani o şey var ya, makyaj yapan kız en sonunda bitti diye bağırıyor.
Bit. Hayır bitti.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bitti diye bağırın ya. Bunlar bağırsa rezil oluruz.
Git.
Sesleri bile çıkmadı.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz anama sorabilirsiniz.
Uzatma ya.
Kapat. <laughs> Ayşe kapat.